Herkese merhaba arkadaşlar. Battle Bad Boy kanalından ben Çağlar. Bugün sizlerle arkadaşlar laptopa vurdum. <laughs> Bugün sizlerle arkadaşlar Eyes, Ace yani göz anlamına geliyor. Tek bildiğim şey oyun, korku oyunu. Manyak bir oyun, hani böyle abartı korkunç olmasa da ne de olsa ilk korku oyunum. O yönden oyundan korkuyorum. Küfür edersem şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar, hiç küfür etmek istemiyorum. Hemen başlayalım ama ben bunu normalde değil zorda oynamak istiyorum. Veya normalde mi oynasak önce? Önce normalde oynayalım, sonra ben zora geçeceğim. Hemen oyuna böyle başlarım arkadaşlar. Tam ekran yapamadıysam eğer birkaç hata olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun tam ekran olmuyor. Ben birkaç bir şey düzeltmeye çalışıyorum. Yani gene yapabildiğim kadar. Hemen başlayalım. Ben bu oyunu daha önce hiç oynamadım. iOS'ta App Store'da var. iOS'ta App Store'da var ne demek ya? iOS'ta Android'de var oyun. Oyun güzel bir oyun. Ben bunu oynamadım. Arkadaşım falan yanımdayken oynamıştı. Ya, bir el falan oynamıştım herhalde hatırladığım kadarıyla. Oyun güzel, korkunç. Hele bir de son ses açtığınız zaman size pek gelmiyor bunun son sesi. Bana genelde geliyor. Şu an sesi benden fazla geliyor. Direkt depoya ineceğim. Başlayalım. Şunlar nerede olduğunu belli ediyordu ve şu anda çok yakın bana. O da depoda, ben de depodayım. Ben en iyisi yukarı çıkayım. Yukarı çıkmaktan başka çarem yok. Bak geliyor ya, bak geliyor ya. Mehmetsiz geliyor. Oğlum git bak, benimle uğraşma, git. Oğlum bak git. Az siktir geldi gene. Devam edelim. Abi yukarı çıkacağım bu sefer. Bak sandıklar oynuyor. Bu işte hayır yok. Bu işte hayır yok. Hemen yukarı çıkalım. Abi şunlardan bir 20 tane yapayım. Bakalım. Bir geliyor lan galiba. Bu nedir? Plak var burada. Çalışmıyor. Adamlar kopuyor evde. Alman bunlar galiba. Evin sahibi Alman galiba. Almanca müzik çalıyor burada. Ulan şu durumda bile siz müzik dinliyor musunuz ya? Şu duruma bakın ya. Run diyor. Abi nereye run diyorsun sen? Nereden geldi? Görmedim ki ben onu. Lan ne oluyor? Tamam, yırttık. Arkada kaldı galiba. Arkada şu an tüylerim diken diken, o ayrı bir mesele. 3 tane kese var. Allah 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 ne verdiyse gir. Burası neresi? Mum. Mum var burada. 3 tane de var. 10 tanesini yaptık bile. 10 tane yaptım bile arkadaşlar. Hemen gidelim. Buradan geçelim.
Adamın bir de bu nefes alışverişi ha ha diye bir ses çıkartıyor adam. O manyak bir şey. İnsana daha böyle bir ürpertiyor insana. Ne yapalım, aşağı mı inelim? En, en alta ineceğim. Depoya ineceğim. Depoya ineceğim. Depoya bakalım, depoda mı? Depoya da inemiyorum. Nerede iniliyordu ya? Neredeyim ben? Gidelim bakalım. Fırtına var dışarıda. Yani oyunda. Abi ilk korku oyunu mu? Neden tek oynarım anlamıyorum. Run diyor lan oğlum, atla işte ya. Ben aşağı atlayacaktım, o beni yakaladı. Normalde oynuyorduk. Ben bunu zora çevireceğim. Tekrardan oynayacağım. Daha normali beceremiyorum. Bir de kalmış zor oynuyorum ya. Nasıl bir mantıkla oynuyorsam şunda. Atla lan en aşağıya. Var mı burada bir şey? Yok. Oğlum Allah ne verirse git bak işte, bak gene ses çıkarttı. Run diyor. Nereden geliyorsun ki sen run diyorsun bana? Göremiyorum ki ben seni. Direkt geliyor işte, geldi gene. Şu gözlere bak ya. Nasıl bir gözdür. Tipinde hayır yok. Şuna bak ya. Tipinde hayır yok. Evlat olsa sevilmez. Burada anahtar falan arıyorum da anahtar da yok ya. Depoya ineceğim lan ben yine. Benim bu depoya bir takıntım var. Uy fare. Fare de kedi kadar bir şey, şuna bakın. Yok oldu fare. Fareye büyü yapmışlar. Bak gene geliyor ya. Lan oğlum bir gelme ya. Bir gelme, bir rahat bırak. Bir de bak run dedi yine. Lan run dedi, arkamdan <laughs> geliyor bu sefer de ya. Arkadaşlar şeyde çok hızlı geliyor. Hard'da yani zor bölümünde çok hızlı geliyor. Aşırı böyle geçemiyorsunuz yani. O run dediğinde koşmak falan hikaye yani, imkansız bir şey onu geçmen o anda. Burada yok zaten. Bu kapıdan girelim. Neresi burası? Kasa, yazar, şey. Bilgisayar. Mikrofon var burada. Hadi bakalım, burada bir video çekelim. Konuşabiliyor muyuz? Kurtarın bizi buradan. Bakalım nerede? İşte yakın işte. Sıçtık, geliyor. Abi adam geliyor ya. Geliyor ya. Geliyor. Ne yapayım, dışarı mı çıkayım? Çıkayım bence, değil mi? Çıkmak zorundayım. Bu ses nedir? Bir şey düşüyor diyor. Oynamayacağım lan bir daha bu oyunu. Oğlum kaç. Run dedi yine. Yine run dedi.
Acaba en kolayda nasıldır? En kolay bölümü çok merak ediyorum. Abi şimdi bu oyun yani hani öyle abartı, aa çok korktum hani şey yapılacak bir oyun değil tabii ki de. Bundan iyi daha ne oyunlar var? Sadece benim korkma sebebim arkadaşlar, ben korku oyunu oynamadım, nereye geldim ben? Ben nereye geldim? Işık var burada. Lan oğlum ne oluyor? Işık patladı, lamba patladı. Işık. Tek sebebim arkadaşlar, korku oyunu ilk defa oynuyorum, ondan dolayı yavaş yavaş tabii ki de düzelecek. Oğlum girmiyorum buraya ya. Bakalım gidelim hemen, nereye gidelim? Şş, kapı açıl. Açıl bakalım buradan. Yardıralım, nereye gidelim? Depoya mı inelim? Ne oluyor oğlum ya? Abi şu şimşek çakmasın. Sevmiyordum da sevmem de artık. Tam soğudum. Oo, kaç tane? 4 tane kese. Topla gel, topla gel. O şimdi benim buraya mekanı buldu, geliyor bak. Yolda şimdi. Gel lan, tam karşıma geleceksin oğlum. Adam hızlı da koşmuyor ki. Bari hızlı koşaydım be. Run dedi ya. Abi atlıyorum, adam run diyor. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu da en iyisi burada bitireyim. Farklı videolarda, yani bunu tabii ki arkadaşlar bunu beğenmeyi de unutmayın. Farklı videolarda böyle daha korku oyunları falan güzel videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.